Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan Şahin Garden'dan hepinize hayırlı pazarlar. Bugün pazar. Bugün şöyle satışa geldik gene. Satışa geldik derken iş icabı. Ürünlerimizi şöyle göstereyim. Şöyle sağa sola açtık. Yol kenarındayız. Bismillah dedik, başladık. Bakalım kazancımız ne olur? Allah bereket versin. Olsa da olmasa da bereket versin. Hep beraber görelim bakalım.
Abi leylekler ne kadar?
Neyim abi?
Leylekler ne kadar?
Leylek 500 abi.
Evet. Saatimiz 12. Yavaş yavaş trafik. Şöyle göstereyim size trafiği. Hop. Ay. Heh. Bu gelen trafik. Yani merkezden gelip hobi bahçelerine, köylere giden trafik. Şu an ekseri giden trafik daha yoğun. Akşama doğru dönen daha yoğun oluyor. Ama var şöyle 1-2 saat sonra falan biraz daha yoğunlaşır. Trafik polisi geldi ama benim için değil. Bazen şöyle buralar sıkışabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şöyle bir şey var. Şimdi burada satış yaparken genelde fiyatı pahalı buluyorlar. Yani o da neden kaynaklanıyor? Benim böyle yol ortasında durmamdan, yol kenarında durmamdan. Hani Şahin Garden vasfıyla değil de Instagram üzerindeki satışım değil de böyle yol kenarında satışım. Sanıyorlar ki ya işte 3 kuruşa 5 kuruşa mal ediyor. Geliyor burada satıyor. Yani harçlığını çıkarsın. Fiyatını soruyor. Hakkını istediğimde de diyor dükkan gibi diyor şey istiyorsun diyor. Aklından geçirdiği fiyat bu. Aklından geçirdiği yargı bu. Öngörü bu. Yargılama bu yani. O yüzden benim hani umurumda değil. Yol kenarında satıyorum fakat bu şekilde çalışanlar var. Onları da anlıyorum. Hani özen göstermeden yol kenarlarında satılan böyle 200 liraya 250 liraya satılan ürünler var.
Ben de araştırıyorum, bakıyorum internetten falan. Yani şu benim ürünlerle yan yana koyduğumuz zaman hem işçilik hem boya kalitesi fark ediyor. Fakat ben bunu insanlara anlatamıyorum. Anlatamayınca da böyle bir anlaşmazlık ortaya çıkıyor. Müşterim geldi. Tekrar onlara sormadan da çekemiyorum arkadaşlar. Hani direkt videoya dahil olamıyorlar. Çünkü karışık biraz buralar. Sonuçta ilerisi hobi evi. Kimle gider, neyle gider bilmem. O yüzden kapatıyorum. Evet, dediğim gibi durumlar bu şekilde. Bekliyoruz. Bakalım akşama kadar siftah yapacağız mı, satış yapacağız mı? Bakalım görelim. Hadi bakalım arkadaş. Evet arkadaşlar, saatimiz şu an 12.30. Bir tane leylek. 1, 2, 3 tane de kartal sattık. Allah bereket versin. Devam ediyoruz bakalım. Dediğim gibi rızk korkusu yok. Tamamen özgürsünüz. Serbest bırakacaksınız. Allah nasibinizi gönderir. Bak ne güzel geliyorlar. Bir ikram yapar mısın diyor. Abi 50 daha almam. İşçilik var, emek var. Eyvallah diyor. Bak ne güzel anlayışla karşılıyorlar. Bakıyorlar. Evet diyor. Gerçekten güzel diyor. Hani öyle vur geç yapmamışım diyor. Bu da beni mutlu ediyor. Allah bereket versin. Devam ediyoruz bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuraya köpeklere bir abi yemek getirdi. Koyunlar geliyor. <laughs> Vallahi vermiyor yemeğini. Lan.
Ömer abi hoş geldin.
Neredesin ya?
Önceden
Bak bak bak. Şşt.
Aksi hayvan. Hepsini zaten yiyemeyecek.
<laughs>
Ne yapıyorsun Ömer abi?
Hadi iyi yiyorsan. Hem onları. <laughs> Şuna bak.
Çek de Almanya'ya gönder.
He. Bak.
Hoş. Lan. Azarla şey yapıp durma.
<laughs>
Kaç.
Gel. Gel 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 gel. Ya Almanya'da mı bu?
Yok yok abi.
Almanya'ya gönder diyor da.
Video çekip atıyorum şey kanallara da, YouTube'a da izliyorlar. Ha?
Vay. Sen de şey mi satıyorsun?
He, ben de heykel satıyorum abi.
Ömer abi gelecek Ömer abi. Vallahi definiyor.
<laughs>
Definiyor vallahi gelecek.
Getirir o.
Eşşoğlu eşek. Bak. Anam şu keçi ne güzel maşallah ya. Yemeyenin malını yerler. Ya.
Bitirdin mi?
Sıpa.
Pekmezi. Bitirdin mi? Memleket nere?
Oğlum. Yediler yemeğini. <laughs> Ya. Öyle ağzını açar ayırır beklersen. Yerler yemeğini. Ağlıyor mu lan? <laughs> He? Ağlıyor mu oğlum? Bak gene toplandılar. Doydun mu bari? He oğlum? He? Aha. Ama yemedin, hızlı yemedin. Yeseydin. He? <laughs> Neyse az sonra giderler hadi. Kalır sana, korkma. Evet arkadaşlar, saatimiz şu an 5'i çeyrek geçiyor. Allah şükür satışımızı yaptık, yemeğimizi çıkardık. Toplam bir 8-9 parça mal sattım. Yeter. Bugünlük de böyle. Hava biraz soğudu. Bir yarım saat daha falan durabilirim. Çünkü şu an dönüş vakti. Bir iki de sipariş aldım yarın için. Yarın uğrayacaklar, atölyeden alacaklar. Bugünümüz de böyle geçti. Hem stresimizi açtık, attık. Hem kafa dinledik biraz. Ah, bu aralar bayağıdır sağa sola çıkamıyorum. Video falan atamıyorum. Malum sezon yaklaşıyor. Elimde biraz stok olsun, mal olsun diye uğraşıyorum. Atölyede çalışıyorum. İnşallah bir yerlere gittiğim zaman güzel videolar çekerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hava soğudu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.